Prebiyotikler ve probiyotikler, bağırsak sağlığını destekleyen iki farklı ama birbiriyle bağlantılı kavramdır. İkisi de farklı roller oynar ve birlikte çalıştıklarında simbiyotik olarak daha büyük fayda sağlayabilirler. İşte aralarındaki farklar ve faydaları. Probiyotikler. Tanım. Probiyotikler, yukarıda da belirttiğim gibi canlı mikroorganizmalardır, genellikle yararlı bakteriler. Bağırsaklara ulaştıklarında mikrofloranın dengesini korur ve sağlık üzerinde olumlu etkiler sağlar. Faydaları: Sindirim sistemini düzenler, ishal, kabızlık, gaz gibi sorunları azaltabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Zararlı bakterilere karşı koruma sağlar. Bağırsak beyin ekseni yoluyla ruh halini iyileştirebilir. İltihaplanmayı azaltabilir. Bulunduğu yerler: lahana turşusu, keçi sütü, boza şalgam, soya ürünleri, sirke, parmesan, turşu, yoğurt, tarhana, ekşi mayalı ekmek, kefir, fermente gıdalar ve probiyotik takviyeler. Prebiyotikler. Tanım. Prebiyotikler, canlı mikroorganizmalar değildir. Bağırsaktaki yararlı bakterilerin, probiyotiklerin besin kaynağı olan sindirilemeyen lifler ve karbonhidratlardır. Yani probiyotiklerin büyümesini ve etkinliğini desteklerler. Faydaları: Bağırsaktaki iyi bakterilerin çoğalmasını teşvik eder. Sindirimi iyileştirir ve kabızlığı önler. Lif içeriği sayesinde kalsiyum ve magnezyum gibi minerallerin emilimini artırır. Kan şekeri seviyesini düzenlemeye yardımcı olabilir. Bağırsak bariyerini güçlendirerek inflamasyonu azaltabilir. Bulunduğu yerler: Baklagiller, sarımsak, soğan, yulaf, arpa, buğday, pırasa, muz, yaban mersini, kara hindiba, keten tohumu, enginar, şeker pancarı. Kuşkonmaz, birlikte çalışmaları. Probiyotikler ve prebiyotikler bir arada kullanıldığında sinerjik bir etki yaratır. Prebiyotikler, probiyotiklerin bağırsakta tutunmasını ve çoğalmasını kolaylaştırır. Bu kombinasyon bağırsak sağlığını maksimize eder, bağışıklığı güçlendirir ve kronik hastalık riskini azaltabilir. Örnek, yoğurt probiyotik ile muz prebiyotik, birlikte tüketildiğinde hem iyi bakteriler alınır hem de bu bakterilerin beslenmesi sağlanır. Sonuç, probiyotikler bağırsağa iyi bakteriler ekler. Prebiyotikler bu bakterilerin yaşaması için gerekli ortamı hazırlar. İkisini dengeli bir şekilde diyetinize dahil etmek, sindirim ve genel sağlık için oldukça faydalıdır. Eğer belirli bir sağlık hedefiniz varsa, örneğin bağırsak hastalığı tedavisi, hangi tür prebiyotik veya probiyotiğin uygun olduğunu öğrenmek için doktorunuza danışabilirsiniz.